Beled Suresi Mekke'de nazil olmuş olup yirmi ayettir.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد.
Hayır, gerçek kâfirlerin dediği gibi değil. Bu şanlı belde hakkı için, senin bu beldeye girişin hakkı için,
ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد.
hem o değerli baba, hem o değerli evladının hakkı için, biz insanı imtihan ve çile ile içli dışlı yarattık.
أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا.
O insan, kendi üzerinde kimsenin güç sahibi olmadığını mı sanır? Ben yığınla servet tükettim diye övünüp durur.
أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين.
Kendisini gören olmadığını mı sanır? Biz ona görmesi için gözler, gönlüne tercüman olacak dil ve dudaklar vermedik mi? Ona hayır ve şer yollarını göstermedik mi?
فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة
Fakat o sarp yokuşu aşmaya çalışmadı. Böyle yaparak verilen nimetlerin şükrünü eda etmedi. Sarp yokuş bilir misin nedir? Sarp yokuş, bir köleyi, bir esiri hürriyetine kavuşturmaktır. Kıtlık zamanında yemek yedirmektir. Yakınlığı olan bir yetimi
أو مسكينا ذا متربة.
ya da yeri yatak, göğü yorgan yapan, barınacak hiçbir yeri olmayan fakiri doyurmaktır.
ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
Hem sarp yokuş, gönülden iman edip, birbirlerine sabır ve şefkat dersi vermek, sabır ve şefkat örneği olmaktır.
أولئك أصحاب الميمنة.
İşte hesap defterleri sağ ellerine verilecek olanlar bunlardır.
وَالَّذِينَ كَفَرُوا بِآيَاتِنَا هُمْ أَصْحَابُ الْمَشْأَمَةِ عَلَيْهِمْ نَارٌ مُؤْصَدَةٌ.
Ayetlerimizi inkar edenlerin hesap defterleri ise sol ellerine verilecektir. Onların cezası da kapıları üzerlerine sımsıkı kapatılmış ateş deposuna konulmak olacaktır.